Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, az önce biraz bağırdım ama bugün sizlerle beraber arkadaşlar bedava intro nasıl yapılır arkadaşlar. Arkadaşlar artık böyle şey yapmanıza gerek yok. Nasıl yani? Nasıl desem, artık böyle Mobizen'i ya da e, diğer kayıt şeylerini alıp da YouTube'dan öyle çekmenize gerek yok. Bu çok kaliteli bir şey arkadaşlar. Çok kaliteli arkadaşlar. İlk bir tane uygulamanız arkadaşlar, CapCut kullanmayın. CapCut'ta hani CapCut'ta en sonunda şey çıkıyor arkadaşlar. Ee, CapCut'ta en sonunda CapCut'un şeyi çıkıyor en sonunda. Onu olmuyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben sana hangi hangi şeyde yaptım. YouTube'umuza girelim. Kitaplık. Videolar. Arkadaşlar bu arada e, daha yeni bir tane video paylaştım. Arkadaşlar bakın.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bunu ben yaptım. InShot arkadaşlar. Çok güzel, bakın en sonunda hiçbir şey çıkmıyor. İzleyelim. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone de olun. Hadi bir e, bir abone gel. E, hadi sizden müthiş bir abone sayısı bekliyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada öyle çıkmıyor arkadaşlar.
Şaka lan şaka.
Ama dur, CapCut videolarımı göstereyim ben size. Arkadaşlar CapCut iğrenç arkadaşlar. Bu da mı InShot? Bakın arkadaşlar bu da CapCut arkadaşlar. Bu da güzel değil CapCut'tan. Bakın arkadaşlar CapCut videom nerede benim? Yani arkadaşlar CapCut videolarım bakın. CapCut videolarım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar en sonunda şey çıkıyor arkadaşlar. CapCut'un işareti çıkıyor. Yani öyle güzel olmuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk InShot indirmeniz lazım. Ondan sonra direkt videoya giriş yapacağım. Intro da yazabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar bu bizim ilk uygulamamız. Bunu yükleyin bakın. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Çok beğendim ben. Şimdi bunu gösteriş yaptım. Şimdi intro yazıyoruz. Intro. Intro yazıyoruz arkadaşlar. Şunu yüklüyorsunuz. Şunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Bakın ana ekranda çok güzel bir şey var. Durun bir dakika açılsın.
Hadi açıl açıl. Bir dakika şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel var. Bak bu da var arkadaşlar. Benim ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bakın ben bunu kullanıyorum. Bu da çok güzel arkadaşlar. Burada da var. Arkadaşlar bunlardan daha çok var bakın. Burada da var. Pro'lar çok güzel arkadaşlar ama ben Pro'sunu kullanmıyorum. Bakın arkadaşlar. Pro'lara daha gelmedik. Şimdi geliyoruz Pro'lara. Son bir adım kaldı. Pro. Evet arkadaşlar Pro'lara geldik. Pro'larda böyle dövüş sahneleri var arkadaşlar. Size göstereyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar ben size şunu göstereyim. Dur bir yüklensin ben size göstereyim. Bunun yüklenmesi uzun sürer. Evet arkadaşlar video oldu. Bakın. Bu kadar arkadaşlar. Daha çok var arkadaşlar. Benimkini göstereyim. Benimki galeride şu an. Bakın arkadaşlar galeriye giriyoruz.
Gerçekten böyle mi düşündün?
Bir dakika bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Arkadaşlar benimki bu bakın. Çok güzel.
Ben yapamam.
Ben bunu kullanıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Onu yükleyip istediğiniz introyu seçebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bye bye.
Polise veririm.